16 Nisan günlerden Cuma, İstanbul yarış tahminleriyle karşınızdayız. Önemli koşularımız var, şartlı bir yarışlarımız var, kısa vade ve Mohaç koşumuz var, grup bir yarışımız. Ben 9 koşuyla sizlere yorumlamaya çalışacağım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Dün 5'te kalmıştık. Mitralyöz'den güzel bir ikramiyeyi geride bırakmıştık. Bugün yine 5'te kaldık. Maalesef İkinci ayak şartlı bir yarışımızda bankomuz gelmedi. Belki farklı yerde bir bankoya yönelseydim içeriye atabilirdik. 2,5 TL gibi bir rakama. İşte nasibimiz yok, alamıyoruz. Ben bazen beceremiyorum, kuramıyorum. Umarım sizler kurarsınız. Bugün Skyline, orada 4 numaralı isim Kocakaya'nın bindiği isim herkes yönelmişti ama İstanbul'da kısa vade yarışları vardı ama Skyline çok farklı bir isim. Citronella. Arkası ikincilikleri var. Citronella'yı da sizlere bahsedeceğim. O da çok farklı bir isim. Çok daha iyi yerlerde o grubu geçmeye yakındır. Ondan da bahsedeceğim. Yani dediğim gibi Skyline'ın da geçişleri yoktu ama The Derviş'i tek atsaydık belki de ikramiyeyi içeri atacaktık işte. Dediğim gibi ben yarınki yorumlarıma geçeyim. Sizler de kendi kurgularınızda hedefe ulaşmaya çalışın. Birinci koşu 15.45'te başlıyor. Altılı ganyanlar yanlış hatırlamıyorsam yarım saat öne atıldı. 14.30'da başlayacak yarın Bursa altılısı. Dikkat edelim onlara. Evet, birinci koşu 15.45'te başlıyor. Nur Civan koşusu şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 800 çim. Burada 3 numaralı Gigant Ment, Pershing'in tam kardeşi. Dikkat edelim bu isme. Ben sizlere önereceğim ilk sıradan. Dediğim gibi Pershing'in tam kardeşi. Pershing de kaliteli bir isim. Anneden de uçan fil gibi bir isimle kardeş. O yüzden dikkat edebileceğimiz isim olsun ve 6 numaralı Might Maker diyeceğim sizlere Özcan Yıldırım ile. Bu da başarılı bir isme benziyor. Not edelim bu ismi de. Bugün yarış kazanan Ip Man ile babadan yani akrabalıkları var. Söyleyeyim sizlere. Evet. Burayı 3-6 olarak geçebiliriz. Duyumunuz vesaire olursa ekleyin. İkinci koşuya geldiğimizde ise handikap 15 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik. 1 numaralı Black Rock kazanmasını beklediğim isimdir. Sizlere ben ilk sırada önereceğim. Daha sonra 2 numaralı Influencer diyeceğim. O da bu mesafeyi etkili koşar, kazanmayı en yakın isim. Ben 1-2 olarak geçmeyi uygun görüyorum. Mesafe uzun 2000 Alukan. Yani bu mesafeyi de tecrübe ediniyor gittikçe. Start problemi var. Ben tercih etmeyeceğim ama siz dilerseniz tercih edebilirsiniz. Ben 1-2 olarak rahat bir şekilde geçebileceğimi düşünüyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise şartlı 5, 4 büyük Araplar, mesafe 1900 çim.
4 ve yukarı Araplar, evet. Zorlu bir yarış. Ben burada 6 numaralı Özçevik diyeceğim sizlere. 5 yaşına girdi. 236 günlük bir arası var ama oldukça kaliteli bir isim. Ankara Vali koşusunu kazanmıştık Kocakaya ile. Hoplaya zıplaya geldi orada Gökhan Kocakaya ve demir perdeyi potada yakalayıp yarışı kazanmayı bilmişti. Daha sonra son yarışı İstiklal koşusuydu. İkinci kaldı Balalayka arkası. Balalayka rahat net bir yarış yapmıştı. O da sonlarda iyi gelerek ikincilik elde etti. 6 numaralı Özçevik, yani belirttiğim üzere kaliteli bir isim. Kazanmaya yakın görüyorum. Rakiphanesinde diğer isimlere yönelebilirsiniz ama ben sizlere sürpriz bir rakip önereceğim burada. Çime çıkıyor. 2 numaralı Aksakal, Caş temsilcisi bu yarışta bir şeyler yapabilir. Dikkat edelim. Sürprizi yaparsa burada Aksakal yapar diyorum sizlere. 6-2 geçebiliriz ama siz diğer favori çıkacak atlara, ekürler vesaire de yönelebilirsiniz ama ben 6 bende öndedir. Rakip hanesinde 2 diyeceğim. Evet, 4. koşuya geldiğimizde ise şartlı 4-1 yarış, 4 yaş Araplar 2000 kum. Ben burada 8 numaralı Yüksel abiden yana kullanacağım yanıma şansımı. Banko olarak önereceğim. Son yarışı 1500'lü uzuna çıkacak. Ben uzun mesafede de iş yapmasını bekliyorum açıkçası. Kazanmayı öğrendi artık bu isim. Son yarışına baktığımızda Bozkara Sancar. Sancar'ın ne tür etkili bir isim olduğunu görüyoruz. Moğaç koşusunda da izleyeceğiz o ismi bugün. Dediğim gibi Yüksel abi kazanmayı öğrendi. Bozkara ve Sancar'ı geçti. Son 50'ye kadar baş boyun gitmişti yarış. Zaten öyle bitti. Ben etkili bir yarış bekliyorum Yüksel abiden. Ahmet Çelik tercihinde görünce mutlu oldum. İki kez bilmiş kazanamamışlar ama bugün kazanacaklarına inanıyorum. 8 numaralı Yüksel abiyi sizlere ben banko olarak öneriyorum. Evet, 5. koşuya geldiğimizde ise yine şartlı bir yarış, Nurcüven koşusu, 2 yaşlı İngilizler 800 çim. Ben burada sizlere 4 tane isim söyleyeceğim. 2 numara ayırmıyorum bu isimlerin hiçbirini. 2 numaralı Atabey'im, 3 numaralı King Hayri, 4 numaralı Master of Puppets ve 6 numaralı Subutai isimli safkanları önereceğim. Bu 6 numaralı ismin sizlere şöyle söyleyeyim. Bir Golov var. Gökhan Kocakaya çalıştırmış. 21.8 yapmışlar rahat bir şekilde son 400'ünü. Etkili bir yarış bekliyorum. Zaten Duygu Fatura'nın isimleri atlarına iyi bilen bir isim Gökhan Kocakaya. Ben burayı 2, 3, 4, 6 olarak geçeceğim. Evet. 6. koşuya geldiğimizde ise 1600 çim Moğaç koşusu grup 2 1 yarış 4 yaşlı Araplar. 4 yaşlı Araplar için en önemli koşulardan bir tanesi diyebiliriz. 10 numaralı Gülatmi. 124 günlük bir arası var ama son yarış sentetik de ölçü almıyorum. Çimi bambaşka koşuyor. Geçemeyeceği rakip yok istediğinde. Çalışmalarına baktım. Çalışmalarını da gayet iyi yapmış. Grubun tek dişisi ama maşallah erkek gibi bir dişi diyebilirim sizlere. Ayakları düz bassın. Çok iyi bir isim. Ben 10 numaralı Gülatmi'yi sizlere banko olarak önereceğim. Rakipleri yok değil mi? Elbette var ama örneğin Çakmaktaşı Tırnaklarınla kazıya kazıya buralara kadar geldi. Helal olsun, da çok kaliteli bir isim ama ben Gül Atmi'nin kalitesinde olduğunu düşünmüyorum. Enteresan isim, yani favori isimler de var. Hızlı Ahmet, Kayasel, yani Ferit Baba, çok iyi isimler de var ama ben 10 numaralı Gül Atmi'yi çok beğendiğim bir isim. Siz de arasına rağmen banko olarak önereceğim. 10 numaralı Gül Atmi. 2 banko ile gidiyoruz. Siz rakip düşünüyorsanız bütçeniz doğrultusunda ilaveler yapın. Evet, 7. koşu kısa vade 6 dişilere ait Mustafa Kemal Atakul koşusu, 4 ve yukarı İngilizler 1400. Buraya geldiğimizde ise yine zorlu bir yarış. 1 numaralı Çirçus kazanmaya yakındır. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra 7 numaralı Lady of Partenia. Burada bir Çirçus, Lady of Partenia, yani Kocakaya'ya baktığımızda Çirçus tercih demiş. Lady of Partenia'da Karataş ile 4'te 3 yapmışlar. 6 numaralı Josephine. Grup biraz sert gibi gözüküyor ama Luxor temsilcisi burada Ahmet Çelik'le çok ters bir yarış yapabilir bu grupta. Dikkat edelim bu isme de. Ve 4 numaralı Ayza diyeceğim sizlere. Etkili bir yarış beklediğim diğer isimdir. Grubun en yaşlı ismi. 4 numaralı Ayza. Ben 1-7-6-4 olarak buraya geçmeyi planlıyorum. Evet, 8. koşuya geldiğimizde ise kısa vade 8 dişilere ait Derya Beşikçi koşusu. 3 yaşlı İngilizler mesafe 1400 çim. 4 numaralı Citronella. Çok enteresan, çok farklı bir isim. Yarın çok geri planda kalacaktır ama ben etkili bir yarış bekliyorum bu isimden. Biraz start problemi var. Startı biraz geç alabiliyor birkaç boy ama sıkıntı olmuyor. Starta kadar kulaklıkla gelecek. Çimi daha iyi sevdiğini son yarışında gördük. Müslüm Çelik de start almıştı. 4. kalmıştı. Ama sonları gayet güzel. Yarışını açıp izleyebilirsiniz. Ben 4 numaralı Citronella'dan etkili bir yarış bekliyorum. 6 numaralı İllüzyon. Çok kaliteli bir isim. Elbette yazacağız. Ve 7 numaralı Karkız. O da enteresan güzel bir isim. Araları var. Aralarından etkilenebilirler mi? Ben pek zannetmiyorum. Ben 4-6-7 olarak burayı geçmeyi planlıyorum ama Citronella'dan etkili bir yarış beklediğimi sizlere ekstra olarak belirtmek istiyorum. Evet, 9. koşuya geldiğimizde ise handikap 15 bir yarış, 4 büyük İngilizler 1300 sentetik. Günün son ayağı. Burada bir isimden bahsedeceğim. 3 numaralı Budabator. Ben sizlere bu Luxor temsilcisi bank olarak önereceğim. Yani ben bu ismi yakından tanıyorum. Bu ismin yani yarış hayatının olması bile onun ne kadar güçlü bir isim olduğunu gösteriyor. Birçok sıkıntı yaşadı. Hepsini atlattı. Oldukça güçlü bir isim. Mustafa Çiçek'le de 4'te 2 yaptılar. Ben bu isme inanıyorum ve sizlere banko olarak inanıyorum. Kuponumuzu sonuna kadar getirdik mi? Gönül rahatlığıyla çayımızı kahvemizi yudumlayabiliriz. Bence yarışı 3 numaralı Budabator kazanacaktır.
3 tane yarış gördü buraya gelene kadar. Aranın ardından yarışlar gördü. Ya düzeltiyorum, 2 tane yarış gördü. Bir sentetik, bir de İzmir'in çiminde. Cool Image'in kazandığı yarış 1200'dü. Pek etkili olamadı açıkçası. Ben bugün için aranın ardından yarışları gördü. Kondisyon açığını da kapattı. Mustafa Çiçek ile çok etkili bir yarış bekliyorum. Unutmayalım ki çok enteresan, çok güçlü isimleri de geride bırakmışlığı var. Pastoral Senfoni gibi bu mesafelerin çok etkili isimlerini geride bırakmışlığı da var. Bu da Bator'un kalitesine inanıyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Yani yine böyle küçük küçük kuponlar verdim, şablonlar verdim. Siz kendi süslemelerinizi yapabilirsiniz. Benim verdiğim bankolara inanmıyorsanız arası olanlara vesaire saygı duyuyorum. Kendi tuttuğunuz isimleri ilave edin. Ama siz muhtemelen son ayak birçok isimle geçeceksiniz. Bu da Bator'a bir şans verin benim hatırıma. Etkili bir yarış bekliyorum. Ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum ben bu da Bator'u. İsim yazmak isterseniz saygı da duyuyorum. 3 numaralı bu da Bator benim bankomdur. Benim İstanbul tahminlerim bu yönde. Bursa'ya geçeceğim. Bursa oldukça yoğun gözüküyor. Bakalım neler yapacağız. Herkese bol şanslar.